Merhaba arkadaşlar. Ben İzmir Buca Anadolu Lisesi 2019 mezunlarından Ali Kemal Eryılmaz. Bugün sizlerle üniversite tercihleri hakkında konuşacağız. İzmir Bakırçay Üniversitesi Psikoloji bölümünde okuyorum. Şu an ikinci sınıfa geçmiş bulunuyorum. Öncelikle üniversitemiz hakkında birkaç bilgi vereyim size. Üniversitemiz İzmir ilinin Menemen ilçesinin Seyrek köyünde bulunmakta. Biraz kırsal bir kesim. Merkeze uzak 1-1,5 saat. İzban ve otobüsle ulaşım sağlanmakta. Fakat üniversitemizin içi oldukça iyi durumda. Kampüs küçük olmasına rağmen en azından kendi bölümüm için söyleyebilirim. Eğitimi kaliteli, güzel genç dinamik hocalar var. Zaten mezun oldukları üniversiteler de gayet kaliteli üniversiteler. Ege, ODTÜ, Hacettepe. Alanında yetkin insanlar. Üniversitemiz küçük bir kampüs dediğim gibi. Fakat bize yetmekte. Şu an 2000 öğrenci var. Bu yıl 5-6 bine çıkacak diye tahmin ediyorum. Üniversitenin içinde spor alanları, laboratuvarlar, kütüphane, yemekhane vesaire birçok alan mevcut. Bölümüm hakkında konuşacak olursam şunları söyleyebilirim. Biz bu yıl üniversitede psikoloji bölümü olarak hangi dersleri aldık, ne üzerine çalıştık, mezun olduğumuzda hangi alanlarda hangi işleri yapacağız, bunların hakkında biraz konuşalım. Şimdi biz bu yıl birinci sınıfta psikolojiye giriş, davranışın biyofizyolojik temelleri, psikoloji bilimin tarihi, öğrenme psikolojisi gibi dersler aldık. Gelecek yıllarda da yine aynı şekilde kişilik psikolojisi, psikopatoloji veya seçeceğiniz alana göre seçmeli derslerden psikoloji ile ilgili dersler alacaksınız. Ayrıca bu yıl istatistik dersini de aldık. Öncelikle şunu söyleyeyim. Psikoloji bölümünden mezun olduğu zaman hangi unvan kazanılır? Arkadaşlar 4 yıllık psikoloji lisans bölümünü bitirince psikolog unvanını alırsınız ve iş hayatına atılırsınız. Fakat atılmadan önce yapmanız gereken şeylerden birisi şudur ki psikologla klinik psikolog karıştırılıyor. Fakat klinik psikolog sadece yüksek lisans yapan kişilerin alabileceği bir unvandır. Yüksek lisans da şöyle oluyor. 4 yıldan sonra 2 yıllık yüksek lisans bölümleri var. Bu yüksek lisansın farklı alanları var. Kendi ilgi alanınıza göre klinik psikolojisi olabilir, adli psikoloji olabilir, endüstri ve sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi birçok alan var. Lisanstan sonra bu yüksek lisans bölümlerinden mezun olduktan sonra bu alanlardan birinin unvanını alırsınız. Ve daha sonra bu unvanınıza göre, alanınıza göre çalışma alanlarında iş sahasında çalışmaya başlarsınız. Klinik psikoloğu olursanız özel kliniklerde veya kendi kliniğinizde, devlette çalışmaya başlarsınız. Ne yaparsınız? İnsanlarla birebir iletişimde olursunuz, terapi vermeye başlarsınız.
Endüstri ve sosyal psikoloji alanında ise fabrikalarda, iş yerlerinde çalışıp işçilerin, çalışanların iş verimlerini nasıl daha yukarıya çıkarabiliriz konusunda çalışmalar yapabilirsiniz. Adli psikolojide emniyette, askeriyede, jandarmada çalışıp suçlularla birebir iletişim halinde olup onların psikolojisi üzerine çalışabilirsiniz. Veya davalarda, boşanma davalarında çocukların psikolojisiyle ilgilenebilirsiniz. Onun dışında gelişim psikolojisi olarak yine anaokullarında ve o tarz yerlerde faaliyet gösterebilirsiniz. Psikoloji alanı arkadaşlar çok güzel bir bölüm, çok güzel bir alan. Fakat size tavsiyem şudur ki eğer okumayı sevmiyorsanız asla bu bölüme gelmeyin. Çünkü bu yıl hatta okuma yazma dersimiz vardı. Kaç tane makale okuduğumuzu bilmiyorum. Çok fazla okumayla içli dışlı olunan bir bölüm. Eğer okumaya merakınız yoksa bu bölümde zorlanırsınız. Onun dışında size söyleyebileceğim, İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. Bizim bölümümüz %100 Türkçe eğitim vermekte. Fakat üniversite dışı imkanlarla İngilizcenizi geliştirmelisiniz. Çünkü psikoloji literatürü genelde İngilizcedir. Türkçe kaynak bulmak veya eserlerin, kaynakların Türkçe çevirisini bulmak çok zor oluyor. Fakat eğer İngilizce bilirseniz daha fazla alanda çalışabilirsiniz. Yurt dışına eğitime gidebilirsiniz. Yurt dışında iş imkanları bulabilirsiniz. Onun için İngilizce sizler için bir artı olacaktır. Onun dışında psikoloji ile ilgili sadece ders kapsamında değil, ders dışı alanlarla ilgili de bir sürü makale, kaynak, kitap ve farklı şeyler okuyup takip etmeniz gerekmekte. Bunlar size birer donanım olur ve mezun olduğunuzda CV'nize yazabileceğiniz artı katkılar olur. Ve bunu sertifikalarla desteklediğiniz zaman iş hayatında güzel bir şekilde başlayıp farklı alanlara kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Yani siz işçi sizi değil, siz işi tercih etmiş olursunuz. Eğitim hayatınızı dolu dolu geçirirseniz eğer. Dersleri sakın aksatmamalısınız. Sadece sınavlara girip notla geçip daha sonra devam etmemelisiniz. Kendinizi geliştirmelisiniz 4 yıl boyunca ve sonraki devam eden 2 yıllık yüksek lisans bölümünde tabii eğer tercih ederseniz. Onun dışında bu yıl az önce bahsettiğim psikolojiye giriş, okuma yazma, istatistik ve benzeri dersler aldık. Bu derslerin uygulamalarını gördük. Üniversitemizde laboratuvarlar var. İstatistik dersinde mesela saha çalışmalarındaki elde edilen verileri bize kolay bir şekilde sonuç olarak yansıtan SPSS programını kullanmayı öğrendik. Onun dışında okuma yazma dersinde makale yazdık, makaleleri okuduk. Hatalar nelerdir, nasıl yazılır, nasıl okunur, tablolar nasıl yorumlanır, bu tarz şeyler öğrendik.
Ve onun dışında staj olarak şunu söylemek istiyorum. Üniversitemizde 3. sınıfın yazında 6 haftalık bir staj görevi mevcut. Stajımızı çocuk ve insan sağlığı ile ilgilenen yerlerde yapabiliriz. Onun dışında ruh ve sinir hastalıkları, yine fabrikalar olsun, adliye olsun, hastaneler, herhangi sağlık kuruluşları, bu tarz yerlerde staj yapılabilir. Tabii bu sizin ileride yönelmek istediğiniz alana bağlı olacak şekilde değişim gösterebilir. Onun dışında yurt dışı Erasmus bağlantıları üniversitemiz henüz yeni olduğu için tam anlamıyla oluştuğunu düşünmüyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda bu olacak. Bunun planlamasının yapıldığını biliyorum. Onun dışında yüksek lisans üniversitemizde henüz yok. Çünkü üniversitemiz daha mezun vermedi. Şu an biz ikinci sınıf olduk. Bizden bir üst olan üçüncü sınıflar var. Mezunumuz henüz olmadığı için yüksek lisans programı yok. Fakat ileride mezunlar olduğunda olacaktır. Çift anadal ve yan dal programları ise henüz ne derecede, ne durumda bir bilgim yok. Fakat öğrenci işlerini arayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Onun dışında benim size tavsiyelerim, dediğim gibi kitap okumayı sevmiyorsanız gelmeyin bu bölüme. Muhakkak kitap okumalısınız. İngilizcenizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi olur ve ne kadar üniversitede derslere katılım sağlayıp kendinizi geliştirirseniz mezun olduğunuzda da o kadar donanımlı bir şekilde olursunuz ki bu da ileride size iş imkanında büyük bir saha yaratacaktır. Çünkü ne kadar fazla deneyiminiz ve CV'niz dolu olursa o kadar çok işverenler sizi almaya çalışacaktır. Umarım faydalı olur. Kolay gelsin.